Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi Gökhan Günaydın konuğumuz. Gökhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İlk olarak şuradan başlayalım. Tabii çok konuşulacak bir konu, önemli bir konu ama Ekrem İmamoğlu sizce neden hedefte iktidar tarafından?
Bir kere şunu söyleyelim. Yani 2019'da iki turlu seçim ile herhalde yenilen sadece Binali Yıldırım değildi. Burada Recep Tayyip Erdoğan'ın, Devlet Bahçeli'nin, İçişleri Bakanı'nın bizzat topa girdiğini ve İstanbul'da seçim çalışmaları yaptığını biliyoruz. Bu bağlamda iki turlu seçimdeki alınan yenilgiyi unutmaları mümkün olmuyor. İkincisi, İstanbul Belediyesi ve diğer tüm CHP'li belediyeler şu iki algıyı yıktılar. Bunlar iki koyun güdemez ve göreve geldikleri zaman yardımları kesecekler. Oysa görüldü ki merkez hükümetin yeteneksizliği ve kapasite kullanamaması karşısında CHP'li belediyeler hem pandemide hem iktisat krizinde gayet başarılı bir çalışma yürüttüler ve yoksullara yönelik yardımlarını da giderek artırdılar. Şimdi önümüzde yeni bir seçim süreci var ve Erdoğan diyor ki AKP'li belediye başkanlarına sizin seçiminiz 2024 Mart'ında değildir diyor. Sizin seçiminiz 2023 Haziran'ındadır diyor. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimini işaret ediyor. Erdoğan'ın 2023 Haziran'da en geç yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimiyle yatıp kalktığı açıktır. Burada da Millet İttifakı'nın asla parçalanmayan güçlü yürüyüşü onun önündeki en temel engeldir. Ekrem İmamoğlu da buradaki temel aktörlerden birisi, halkta karşılığı olan bir siyasetçi. Bu bağlamda bir itibar suikasti yapmayı yararlı ve gerekli gördü. Ancak sonuçlarının kendisi açısından yararlı olacağını düşünmüyorum.
Peki şu da çok konuşuluyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı, siz de belirttiniz, genel seçimleri işaret ettiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında bir aday görmek istiyor ve aday göremediği için muhalefeti sıkıştırıyor. Böyle bir yorum da hakim. Siz buna katılıyor musunuz?
Ya seçimler ne zaman Onur Bey? Yani 2023 Haziran'ındaysa 1,5 yıl var.
Evet.
Dolayısıyla bugünden yapmamız gereken işler var. Yani Türkiye bir iktisadi kriz ile savruluyor. İç barış giderek sorunlu hale geliyor. Yoksulluk almış başını gitmiş. Dış ilişkiler tarihin en sorunlu alanlarından birini oluşturuyor. Bugün herkes lütfen işine gücüne baksın. Yani Cumhurbaşkanı kendi yapması gerekenlere odaklansın. İçişleri Bakanı aynı şekilde, belediye başkanları aynı şekilde.
Şey açıklandığı zaman, seçim süreci açıklandığı zaman aday belirlenme için de bir tarih Yüksek Seçim Kurulu tarafından konulduğu zaman doğal olarak seçime girmek isteyen Cumhurbaşkanı adayları kendilerini gösterecekler. Yani bu acelenin iki nedeni var. Bir, mümkünse gündemi değiştireyim. İki, hem olası adaylarımı yıpratayım hem de Millet İttifakı içerisinde çatlak yaratayım. Yani dolayısıyla Erdoğan istediği için Erdoğan'ın takvimine göre aday açıklaması elbette olmayacak.
Şimdi bu İçişleri Bakanlığı'nın sosyal medyadan yaptığı paylaşım da çok tartışıldı. Hatta dün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yaptığı basın toplantısında da bunu dile getirdi. Yani bütçe görüşmelerinde 12 Aralık'ta Süleyman Soylu'nun söylediği bir rakam var. Daha sonra 15-20 gün sonra sosyal medyadan duyurulan sayı çok farklı. Ciddi bir eksiklik, hatalar zinciri de var. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da 45 bin terörle iltisaklı kişi var dedi. Şimdi İçişleri Bakanlığı da başka bir sayı söylüyor. Sayılarda da bu ciddi bir durum karışıklığı var. Bu ilk 45 bin kişi sayısını da AKP Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu söylemiş. Daha sonra Göksu da Twitter'dan bir açıklama yaptı. Şey diyor, İBB'deki terörle iltisaklı şahısların datasının bende olmaması çok normal. Çünkü insanlar sordu, sen bunu açıkladın ama neye dayandırdın, belgesi var mı? O da bunu direkt reddediyor. Bende yok böyle bir şey diyor. Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın 12 Aralık'ta evet İçişleri Bakanı mecliste yaptığı konuşmada İBB'de teröristler olduğunu söyledi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne göreve gelindiği tarihten bu yana alınan toplam çalışan sayısı 21 bindir. Bunun da 560 civarındaki insan için terörle irtibatlı ve iltisaklı olarak bir yorumlama getiriyor İçişleri Bakanlığı tweet hesabından. Bunların da ihbar, şikayet ve tespitlere dayandığını söylüyor. İçişleri Bakanı bu açıklamayı yapar yapmaz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hem İçişleri Bakanı hem de Cumhurbaşkanı'na mektup yazdı. Dedi ki bir, verdiğiniz rakamlar yanlış, gerçek rakamlar bunlardır. İki, elinizde bilgi belge varsa lütfen hepsini paylaşın dedi. Çünkü Onur Bey biliyorsunuz kamu kurumları bir elemanı işe almadan evvel onun adli sicil kaydını talep eder.
Kesinlikle.
Adli sicil kaydında da bir hüküm giymiş ise bu kayıt görünür. Ancak bu kayıt yoksa, adli sicilde bir sorun yoksa işe alımını yapar.
Eğer İçişleri Bakanlığı'nın elinde söylediği gibi terörle bağlantısı olduğunu iddia ettiği insanlar varsa 12 Aralık'tan bugüne kadar duruyor ve daha da duracak. Gerçeği de Tevfik Göksu işte ağzından kaçırdı. Elimizde data yok. Belediye koridorlarında konuşulanlar var. Dolayısıyla buraya bir müfettiş ordusunu yığacaklar. Bunlar da İBB'nin hesaplarını kontrol edecekler. Etsinler. Yalnız şunu da davet ederim kendilerini. Mesela Melih Gökçek dönemindeki Ankara'yı, bizden evvelki İstanbul'u, görevden alınan Bursa'yı, şu andaki Gaziantep'i anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunları da bir kontrol ederlerse hani bir adalet duygusu ortaya gelir. İkincisi ve çok önemli bir şey var. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nda terör suçları tanımlanmış. Bunun maddi manevi unsurları var. Dolayısıyla elinizde bir olağan şüphe varsa soruşturma başlatırsınız ve onu kovuşturmaya çevirirsiniz. Tanık beyanı, delil varsa da mahkumiyette sonuçlandırırsınız. Ama siz elinizde bunlar yokken, data yokken bu işi yapıyorsanız ve irtibat iltisak kavramlarının arkasına saklanıyorsanız iş çok kötüdür. Çünkü sevgili Onur Bey, uluslararası ceza hukuku terminolojisinde olmayan irtibat ve iltisak çuvalının içine AKP kendisine muhalif olan herkesi sığdırabileceğini çok iyi bilmektedir. Son olarak da şunu söyleyeyim. Biz hukuk mu, hukukun gereğini mi yapıyorlar, güvenlik gereği mi yapıyorlar, yoksa siyaseten mi bir iş yapıyorlar diye tartışıyoruz. Ya unutmayalım, bunlar seçim gecesi Anadolu Ajansı'ndan istedikleri veriler akmayınca Anadolu Ajansı'nın veri akışını durdurup gece İstanbul'a çıkıp gönül belediyeciliği kazandı diye afişleme yapan insanlar. Yani biz bu takımdan bir hukuk mu bekliyoruz? Türkiye'de ve dünyada esrar kaçakçılığı dahil olmak üzere her türlü suça karışmış olan insanla fotoğrafları olan, hakkındaki iddialar dinmek bilmeyen bir İçişleri Bakanı'ndan hukuki bir tavır mı bekliyoruz? Bu siyasi bir tavırdır ve bu siyasi tavırda çok açık söylüyorum, gereği gibi karşılanacaktır. Burada da söylemek istediğim şu: A, İBB'de manipülasyon yapmalarına kimse izin vermeyecektir. B, siyaseten Mart ve Haziran arasında nasıl sonuç aldılarsa bu girişimleri de benzer bir sonucu verecektir onlara. Bundan hiç kuşkum yok.
Siz son dediniz ama ben de şu son soruyu size sorayım. Bu anlatımlardan yola çıkarak Tevfik Göksu'nun da o dedi ya işte elimde data yok, belge yok.
Estağfurullah.
Siz de dediniz amaç müfettişleri yığmak ama her şey şeffaf ortada. Peki bir yani kayyum hazırlığı diyebilir miyiz? Böyle bir süreç olabilir mi sizce? Son olarak bunu sorayım size.
Yani olmalı mı sorusuna vereceğim cevap şudur.
Mahkumiyet kararı olmadıktan sonra seçilmiş hiç kimseye karşı hangi bölgede olursa olsun bir kayyum ataması yapılmamalıdır. İlkece söyleyeceğim budur.
Evet.
İstanbul için de söyleyeceğim şu, bu arkadaşlar bunu denemediler mi? Yani mevcut İstanbul valisi Mart ayında seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun elinden mazbatası alınmak suretiyle belediye başkanı olarak atandı. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın atadığı İstanbul valisi aynı zamanda belediye başkanı olarak da atandı. Mart'tan Haziran'a İstanbul'u vali şapkası ve belediye başkanı şapkasıyla, aslında söyleyelim ki AKP'li şapkasıyla beraber yönetti. Bu kayyum uygulamasının AKP'ye faturasının çok yüksek bir siyasi fatura olduğunu hep beraber biliyoruz. Buna yeniden cesaret edebileceklerini sanmıyorum, ihtimal vermiyorum. Yapamazlar. Tabii hani karşımızda hukuka uygun mantıklı bir varlık, siyasi varlık olmadığı için bunu bir ihtiyatla söyleyelim. Yani yaparlarsa ellerinde aldıkları sonuçtan çok daha fazlası patlar. Peki bununla ne yapmaya çalışıyorlar? Türkiye'de yandaş basın, yazılı ve görsel yandaş basının herhalde doğru haber verme gibi bir kaygısı yok. Dolayısıyla her gün diyecekler ki İBB'de FETÖ'cüler çalışıyor, PKK'lılar, DHKP'ciler, yani bunun sonu gelmeyecek. Buradan da bir kamuoyu oluşturmaya ve İstanbul Belediyesi ve başkanına yönelik bir itibar suikastı yapmaya çalışacaklar. Peki Süleyman Soylu gibi bir kişiliğin, tırnak içinde kişilik diyorum, yaptığı itibar suikastine memlekette acaba itibar edecek kimse kaldı mı? Sorun burada. İlaveten de bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşmemeyi marifet sayan Cumhurbaşkanı, İstanbul Belediye Başkanı'nın kendisine yönelik yazdığı mektupla bilgilendirme çabasını utanmadan bana mektup yazıyor diye karşılıyor. Yani bakın, Türkiye bu dönemleri geçirecek ve bu dönemler Türkiye için utanılacak dönemler olarak tarihe geçecek. İnsanlığın uzun yürüyüşü nasıl faşizmi yendiyse Türkiye'de de bu yenilecek. Ama biz bu günleri ya bu toplum bunlarla nasıl muhatap oldu diye gerçekten belki paneller düzenleyerek konuşacağız.
Sayın Günaydın, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum Onur Bey. Selamlar, kolay gelsin.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk